Merhaba arkadaşlar. 11. ve 12. sınıflarda işlediğimiz çözünürlük dengesi Kçç ile devam ediyoruz. Gelelim LYS 2016 sorumuz var. 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar sodyum klorür çözeltisinin 1 litresinde kaç mol gümüş klorür çözünebilir diye soruyor. Gümüş klorür için bana Kçç değerinde 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 10 veriyor. Şimdi böyle gördüğünüz zaman bir bileşiğim bu var, bir bileşiğim de bu var. İkisinin de çözünme denklemini yazmanız gerekiyor. NaCl, Na artı ve Cl eksi şeklinde suda iyonlaşıyor. Bunun derişiminin 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olduğunu söylüyor. O yüzden burası 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 ise bu da 1 çarpı 10 üzeri eksi 3, bu da 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 şeklinde söyleyebiliriz. Aynı şekilde gümüş klorürü iyonlaştırdığım zaman Ag artı Cl eksi şeklinde iyonlaşacak. Bunun derişimini bana vermediği için buralara X yazıyorum. Hangisi için Kçç verdiyse onun için denklemi yazıyorum arkadaşlar. Kçç eşittir gümüşün derişimi çarpı klorün derişimi diyorum. Kçç 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 10. Ag yerine X demiştik. Klor yerine de. İkisinin toplamını almıyoruz kesinlikle. Buradaki X'i ihmal ediyoruz. 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 diyoruz. Buradan işlemi yaptığım zaman da 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 3, eksi 7 molar geliyor. Şimdi bana mol cinsinden soruyordu arkadaşlar. Molaritenin N bölü V olduğunu biliyorum. Hacmim burada 1'e eşit. Bana öyle söylüyor. 1'e eşitse demek ki molaritem molüme eşittir. Yani direkt 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 7 şeklinde söyleyebilirim. LYS 2013 sorusuna bakalım. Demir 3 hidroksitin 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar sodyum hidroksit çözeltisindeki çözünürlüğü kaç mol bölü litredir? 25 derecede demir 3 hidroksit için Kçç değeri 4 çarpı 10 üzeri eksi 38 olarak veriliyor. Öncelikle burada sizden istediği bileşik yazmak arkadaşlar. Bileşiğin formülü. Demir 3 hidroksit diyorsa demir hem artı 2 hem de artı 3 olarak bulunabiliyordu. Demir üstüne artı 3 yazıyorsunuz. Hidroksit dediğim OH, OH'ın yükü eksi 1. 3'ü bu aşağıya çaprazlıyorsunuz. Eksi 1'i de bu aşağıya çaprazlıyorsunuz. Aşağıya geçerken artı ve eksiler yazılmıyor. Yani burası FOH3 şeklinde yazılabilir. Ben bunu iyonlaştırdığım zaman demir artı 3, 3 tane de OH eksi şeklinde iyonlarına ayrışıyor. Demir 3 hidroksitin derişimini vermemiş bana. Ben buna x dersem burası da x, burası 3x oluyor. NaOH'ı da iyonlarını ayrıştıralım.
2 çarpı 10 üzeri eksi 4 vermişti. Na artı ve OH eksi şeklinde iyonların ayrıştı. O zaman bunlar da 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 olarak yazıldı. Kçç'yi neye göre verdi bana? Demir 3 hidroksit. O zaman buna göre Kçç yazıyorum. Demir artı 3'ün derişimi OH eksinin küpü şeklinde yazıyorum. 4 çarpı 10 üzeri eksi 38 verilmişti zaten. Demir yerine x yazdık. OH yerine de burası 3x bilinmeyen direkt ihmal edip bunu alabilirsiniz. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün küpü şeklinde yazıyoruz. Bak buna göre OH 3 dedik ama derişim olarak bununkini aldık. Her halükarda şuradaki küpünü yazıyorsunuz. Yani bileşikte ne varsa onu yazıyorsunuz. 4 çarpı 10 üzeri eksi 38'i 28 çarpı 10 üzeri eksi 12'ye böldüğüm zaman buradan 5 çarpı 10 üzeri eksi 27 olarak buluyoruz. Diğer bir sorumuza bakacak olursak, aynı sıcaklıkta demir 2 hidroksit katısının saf suda 0,1 molar demir 2 klorür çözeltisinde ve 0,1 molar kalsiyum hidroksit çözeltisinde çözünürlükleri arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Saf suda çözünürlük en fazladır. O yüzden burası. 0,1 molar demir 2 klorür dediği için şurada ortak iyon var. Bu yüzden arkadaşlar bunun çözünürlüğü daha azdır. 2 büyük 3 şeklinde söyleyebiliriz. Bir sorumuza daha bakacak olursak magnezyum 2 hidroksit katısının sudaki çözünme denklemini vermiş bana. MgOH2, magnezyum artı 2 artı 2 tane OH eksi delta H'ı sıfırdan büyükmüş. Delta H'ı sıfırdan büyükse endotermik olarak gerçekleşiyor ve ısıyı buraya yazıyorum. Buna göre magnezyum hidroksitin çözünürlüğünü artırabilmek için hangileri tek başına yapılabilir? Suyun sıcaklığını artırmak. Buradaki ısı miktarını artırdığım zaman dengem ürünlere kayacak. Yani iyon miktarım artacak. İyon miktarım artıyorsa çözünürlüğüm de artar. Aynı sıcaklıkta sodyum hidroksit çözeltisi eklemek. Sodyum hidroksitten OH eksi iyonu gelecek. OH eksi iyonu derişimim artacak. Burası arttığı için azaltmak için girenler kısmına yönelecek. Yani katı daha fazla oluşacak. Çökelme meydana gelecek diyoruz. Bu olmaz o yüzden. Aynı sıcaklıkta hidroklorik asit çözeltisi eklemek. Hidroklorik asitten gelen H artı ile OH eksi asit baz tepkimesi verip nötrleşme tepkimesi olduğu için bu da çözünürlüğü artıracak arkadaşlar. 1 ve 3 olabilir.